Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün NCT U'nun Universe şarkısını izleyeceğiz. Let's Play Ball man. Harbi Let's Play Ball. <laughs> Neyse direkt geçelim izleyelim. Zaten teaser'ını izlemiştik. İlk önce MV'den önce abi teaser'da ne yaptım falan diye bakmak istiyorsanız direkt kanalda zaten mevcut. 3-4 video öncesi olması lazım. Direkt geçelim, let's go. Daha fazla NCT ile ilgili video gelmesini istiyorsanız daha beğenin. Yani yorumlarda belirtin yani ne istediğinizi falan yazın. Abone oldunuz mu? Okeydir. Let's do it. En son Jeno'yla Mark kapışıyordu abi. Hani burası bizim mekanımız dostum falan. <laughs> Öyle bir vibe almıştım. Bakalım. Aman polisler ha. Şş, kim dayak mı? O ama beyzbol sopası. Bu sopa kanka birilerinin kafasına patlamasın. Oğlum Mark harbi bu arada liseli böyle beyzbolcular gibi falan durmuyor mu abi? Harbi o vibe aldım yani. Kardeşim bilekliğin kaç bin dolar? <laughs> Ne kadar salam lan. Harbi let's play ball kanka. Ben diyorum beyzbol sopası falan ne alaka? Yani mantıklı olması gerekiyor zaten. Mantıklı da bir durum yani. <laughs> Aa, şu sahne için var ya. Uuu, nelerimi vermem ha. Çok cool bir sahne değil mi oğlum? <laughs> Aga, iş canavar nasıl bakıyor? Yerim oğlum senin diye böyle bakıyor, anladın mı? Gel. Kapışalım, vs atalım. Oy, duyuyor. Buluk ne kanka? Şu an artı 1500 bias aldı her seferinde. Her saniye başı. Vah. Suratıma geldi. Wow. Çok sağlam bir CGI değil miydi lan? Okey. Aa, bir dakika. Jaemin Center lan. LOL. Geçen gün hangi şarkı izlemiştik biz? NCT'nin hangi şarkısıydı? Riding şarkısından sonra ilk defa Center yiyorum bu arada Jaemin'i. Wow. Bu arada çok yüksek, çok yüksek böyle hani bias olan falan üyeler falan yok yani. Taeyong, Jaehyun falan gibi idoller yok. Bakalım nasıl olmuş abi. Magneline diye biliyorum bu arada direkt MV'yi. <laughs> Look Sojun. Ay yakından var ya abi, nasıl bir visual bunlar ya. Heyecan. Ne haber kanka?
Oğlum adamlar alttan ne kadar iyi gözüküyor lan. Ceno kulaklık mı lan o kulağındaki ne? Oğlum Ceno bayağı iyi lan bu MV'de bu arada look'u. İyi, Jungkook'u kes. Yine renk, saçları renki boyamış diyecektim. Shotaro. Hareketlere bak. Kameranın yalnız eşlik edişi abi. O ototune de güzel durmuş. Doyoung bayağı bir görsel line almış. Hoşuma gitti bu arada. Tam beyaz breaker bu arada Doyoung. Ay. Çok fazla görsel line almış. Hoş. Oğlum kıyafetler biraz şey geldi lan bana bu arada. Biraz eski moda gibi geldi yani. Yanlış bilmiyorum. Güzel. Ay Shotaro'nun hali. Shotaro'nun üstündeki ne kadar iyi lan kızı. Şarjön. Oy ya. Bu arada kaşlarımız inceltmişler ya. Normalde Şarjörün kaşları daha kalın bir tık. <laughs> Fazla cool değil mi? Aa, başta görmüştüm piercing olduğunu da beynim böyle dilime söylememiş ha. <laughs> Dilimin ucuna gelmemiş. Mark'ta piercing var kanka. Okey. Şu oturun var ya, dansları nokta yani. Sonunda nokta var direkt. Bu arada kamera açılarına bayağı bayıldım ya. Baksana ileri geri ileri geri falan böyle. Çok farklı. Normalde NCT'nin şarkıları çok farklı oluyordu. Bu sefer kamera açıları çok farklı hissettirmiş yani her şekilde. Oğlum bu saç ne zorlamıştır lan. Manyak derecede iyi duruyor ama gri mor gibi da açık gri mi? Bayağı bir şey yani. Okey. Okey. <laughs> Şarkı çok garip abi.
Okey. Normal NCT'nin bütün şarkıları böyle, yani insanlara garip gelen şarkıları bana ilk sefer çok güzel geliyordu, böyle bayağı seviyordum. Bu sefer bu şarkı bana garip geldi ama muhtemelen severim yani. Çünkü çok fazla hareketli ve çok fazla beat'e dayalı ve çok güzel böyle insanı farklı yerlere sürükleyen şey var yani, havası var. Peki. Ay. Jimin'in vokal aldım bir tur kanka. Robotik seslerle bayağı eklemişler. İzleyin. Ay! Touch me diyor kızlar. <laughs> Oğlum bandana çok yakışmamış mı ya? Şarkı çok yükselmeye başladı bu arada da. Gözüme de dikkatimi şeye çekti. Arka plandaki duvar şeyleri güzel olmuş bu arada. İyi dizayn etmişler yani. Işıkları falan da hoş duruyor. Her şey yerli yerinde yani. What? O nasıl hızlı bir kol hareketiydi lan oha. Ama ne oldu reis, kazandınız mı kanka? <laughs> Beat bayağı lüks. Çok bayağı hızlı yükselmedi mi lan beat? <laughs> Bu şarkıyı böyle kulağına takıp abi kulaklıkla dinlediğinde var ya, olduğun yerde duramazsın bu arada, imkanı yok. Ay, Şantan'ın var ya, solo danslarına bayıldım. <laughs> Bayağı iyi değil mi lan? Güzel senkron şekilde bitirdiler bu arada. Şu arkadaki dizaynı çok beğendim bu arada. Yani sade Let's Play Ball. Hafif arkası karanlık. Böyle akşamleyin sanki oyun oynayabileceği, bir şey yapabileceği yer oluşturmuşlar ki zaten onu hedeflemişler. Bayağı iyi durmuş yani.
Hey, okay. Severiz abi. I like that. <sighs> Neyse abi, videonun sonu diyelim. Baya tatlı iş çıkarmışlar yine abi NCT U ya. Normalde ortalarında böyle garip gelmeye başladı da sonlara doğru bayağı bir açtı beni ya. Hoşuma gitti diyebilirim. Neyse, videonun sonu diyelim abi. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi NCT ile ilgili video gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, yorumlarda bunu belirtmeyi unutmayın. Abone oldunuz mu? Tamamdır diyelim. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.